Başladık mı? Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni bir oyun oynayacağız.
Sabah acıktım.
Bu ne? Heh.
Yemedim ne
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Açım, açım, her şey açım.
Arkadaşlar durun.
Valla.
Bir dakika.
Ben çok küçükken.
Videoyu durduracağım. Bir sıkıntı var. Arkadaşlar başladım. Yine bir sıkıntı oldu. Hı. Şimdi gözüküyorum.
İnanmıyorum yani sen acıksan. Acıktım ama ne yapayım, açım ben. Açım, hala açım ben.
Bu
Duymasın. Ana.
kamerayı şuraya alalım.
Acıkıyorum ama ben acıkıyorum.
Tartıldın mı kaç kilosun?
Heh.
Tartmadım.
Hop.
Kaç kilo geldi? 59 mu?
Arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
Kaçım 89 çıktım.
Şöyle girdik. Bu oyun çok güzel bir oyun.
Vallahi yiyor yiyor kilo almıyorum.
Tercih ederim. Ama çok zor.
Ben yiyorum ama kilo almıyorum.
Tabii bir şey abla.
Çok çok zor bir oyun. Zor geldim buralara kadar.
Çünkü şaşırıyorum yani.
Baksanıza arkadaşlar.
Kilo almıyorum
Daha ne istiyorsun işte? Ye badem kilo alma.
Allah buradayım.
Ama ne yiyeyim?
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Kilo almıyorum.
Oh.
Vitamin şeyler yemiyorsun hanımefendi.
Ölüyorum, dur, ölüyorum, ölüyorum.
Peynir, süt gibi şeyler.
Aa.
Süt, bir bardak süt içiyorsun. Süt, peynir yiyeceksin, yumurta.
Ölüyorum, dur, öldüm ya.
Bal.
Öldüm, öldüm.
Sabahları bir kaşık bal. Isırır. Isırır mı?
Değil mi valla?
Ondan sonra bal bir kaşık sabahları kalktığında.
Ölüyorum. Heh, tamam.
Her sabah bir kaşık
Arkadaşlar bu oyunu azıcık oynayacağım çünkü çok zor. Diğer oyunumuza geçmek istiyorum ben şu an.
pekmezi bak. Ben erkek pekmezi.
Videoyu durduruyorum, geçiyorum.
İyi pekmez.
Acı değil mi?
No.
Arkadaşlar girmişim. Tamam arkadaşlar, şimdi yeni oyunumuza geçtik.
Çok fazla.
Tamamdır. Nereye basacağımı göremedim.
Ay bir şey kokuyor. Tuvaletimi
Kaç yapıyormuş? Az. Benim en çok yaptığım. Neredesin? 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 Heh, burada. Pembe ama bir şey olmaz inşallah.
Barbie çıkıyordu. Olayım.
Hadi bakalım, kolay gelsin de.
Şimdi bugün akşam 12'lerde yapacağız.
Bana sıkıntı yok. Kamerada sıkıntı yok.
Arda'ya.
Benim kafamın yarısı gözüküyor.
Gidelim. Giderken çıktı zaten.
Çıktı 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 çıktı. Arkadaşlar kafamı vurmamam lazım oralara. Vurma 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 vurma.
Sabah Arda yapmam gerekiyor.
Geçti adam.
Kollarımı Evet.
Geçti geçti.
Arda yapmam lazım.
Ne yapıyor? Ay. Gel buraya.
Arda yapayım böyle.
B'de yaptım, arabaya yaptım başkanım.
B'de de
Ay.
Şey
Fazla mı kalın? Bak buralarda yok.
Ah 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 ah.
Cımbız var.
Buralarda bak hep bak buralarda var.
Cımbız.
Bana cımbız var sen de al.
Da da.
Ama sen nasıl koparıyorsun?
Ah.
Bak çıkıyor, gördün mü?
Benim bacağım da fena.
Nasıl geçti?
Aha, aynen. <laughs>
Ebe, Marmara, Güneydoğu, Ege, bir sürü tür şeyler var.
Nasıl geçti? İmkansız ama.
Bunları ben ne
Hile bu. Hileydi ama bu ya.
bir şey yaralanmış biraz.
Yuh.
Biraz daha geçecek.
Yuh ama ya. Yok artık. 80'e çıktı.
Ben sana gidip bakmaya gelsen var ya çok korkarım.
Ay ben gıcık oluyorum virüs
Kim bağırıyor?
Niye?
Erdem mi bağırıyor?
Niye bana gıcık oluyorsun?
Hadi. Yapıyorum, yapıyorum. Bu oyunu yapıyorum.
Niye var ya?
Hoşlanmıyorum yani.
O da var ya.
Hadi, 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 hadi. Hadi.
Aşağıdan geliyor. Sonra bizden burada.
Güzel yapıyorum, güzel yapıyorum, güzel yapıyorum, güzel yapıyorum. Evet, güzel yapıyorum. Evet, güzel yapıyorum. Evet, güzel yapıyorum. Evet, güzel yapıyorum. Güzel yapıyorum. Çok güzel yapıyorum. Çok güzel yapıyorum.
Babaanne, dedem çok seviyor ben hasta. Bir gün boyunca.
Çok güzel yapıyorum. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Hey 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 hey.
Belli değil.
Şu bunu açmayı düşünüyorum.
Akşam karar vereceğim.
Şuradaki neydi o?
Akşam arayacaklar. Sen bana bana.
Neymiş o? Kutu galiba. Şu kutuyu 5 yazan şu an 2 var orada. Ben ikisini tamamlamışım. Orayı 5 yapmamız lazım. Onu tamamlayacağım şimdi. İnşallah. <gasps> Sonuncuyum. Arkadaşlar çok kötü gidiyorum. Yardım edin.
Sonra bir yerde sonra baş ağrısı olur.
100. Aa. Dur, 180'le gitmem lazımdı benim ya.
Bir yerden sonra gıcıklık var.
Çok yakın gidiyor adamlar. Ben de arkadayım.
Daire Bu bizim karşımızdaki
Ya be. Ah be.
Zaten panjurda şey var, perde var.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar başladım. Reklam geldi.
Umarım vidalar sattı.
Hayır reklamına
Nerede kalsa hava geçti.
gelmedi.
Gitti.
Ben şurada.
Nerede? Kim kesiyor?
Ha,
Dedim bu sene aldım ben sonra. Bak sonra oraya dedi ya 25 bilmem kaç lira.
Hadi hadi hadi. Hadi. Bunu da ben aldım. Uçuyor. Götür beni.
Arda. Arda. Videom bitti mi?
Ve denizaltı. Zaten benim arkadaşım geldi yani.
Bitmemiş Arda'nın videosu.
Ve birinciyim.
Zaten ben bunu çektiğime alıştı da artık bunu çekmesem sıkıcı. Ama bir önce, ondan 3 dakika önce
Aha kutu. 5 elmasmış. Bakalım benim kaç elması. Oo. Ben bunu açacağım.
orada oyun oynarken.
Bakalım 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 bakalım. Hiç bir şey çıkmadı ya. Çok kötü oldu bu. Arkadaşlar bence videonun sonuna gelelim. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.